Merhaba arkadaşlar, bugün kartları açıyoruz. Kart aldık ve bu videomda bu kartları açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Oo, Turtacı Barley, Piper ve dörtlü kart çıktı arkadaşlar. Göstereyim. Ve diğerine geçtik. Mortis çıktı. Arkadaşlar bakın. Dörtlü kartlardan bunlar çıktı. Ve bu çıktı. Bir de bu çıktı. Bakalım bunda ne çıkacak? Bakmıyorum, bakmıyorum ne çıkacak? Oo. Arkadaşlar bakın ne çıktı. Oo, arkadaşlar bakın. Bu sefer bunlar çıktı. Çok iyi karakterler. Bunlar oyunun güçlüleri. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın. Brock çıktı, Barley çıktı ve Nita çıktı. Bakalım ne çıkacak? Galiba.